Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bakın etrafı görüyorsunuz. Her taraf çöl gibi. Sadece ileride bir tane söğüt ağacı var, bir iki tane. Birazdan oraya gideceğiz. Güneş adeta yakıyor ortalığı. Koyun dahi ağacın ne kadar değerli bir şey olduğunu işte bu şekilde gölgesine sığınarak anlıyor. Biz de insanlar olarak ağacın değerini çok iyi bilmemiz lazım. Bakın koyunlar böyle gölgesine gelmiş yatıyorlar. Bu da liderleri galiba. Bakın etraf adeta çöl gibi. Güneşte son zamanlarda, son yüz yılda aşırı patlamalar meydana geliyor ve aşırı patlamalar sonucunda küresel ısınma ortaya çıkıyor. Evet, köpekler orada çekim yaptığım için beni uyardılar. Onlar dahi biliyor zararlı insanı ve zararsız insanı. Bakın geldiler. Etrafı kolaçan ediyorlar. Benim zararsız olduğumu anladıktan sonra suya girip serinleyecek. Birazdan onunla da sohbet edeceğiz. Bunlar olmasa burada tabii kurt gelip koyunları perişan eder. Johnny Bey'in selamı var dedim, öyle deyince bir şey demedi. Evet. Sizin de işiniz zor. Vallahi bak şöyle gidiyorsunuz geliyorsunuz. Gerçi şu su olmasa siz de perişan olursunuz ya. Ya gün boyunca böyle güneşte bekliyorsunuz. Hadi git de koyunlara bak, yürü, ben de suyumu doldurayım hadi. Evet, sularda da küresel ısınmadan bahsetmiştik. Çekilmeler var bu akar çeşmelerde ve barajlarımızda oldukça sularda çekilme var. Evet bakın hayvanlar su olmasa hayat olmaz, canlılık olmaz. Küresel ısınmalardan dolayı arpaların düzeni de yok. E, verim verilmiyor. O yüzden de her şeye zam geliyor. Emekliye zam geldi dendi. Fakat bugün dokuz liralık ekmeğin on iki lira olduğunu öğrendim. Bu kadar suyu nasıl götüreceğim ben de bilmiyorum. Dengeli bir şekilde bağladım ve Bismillah dedim, yola çıktım. Yaklaşık üç buçuk kilometre yolumuz var eve gidebilmem için. Eve gittiğimde de gül cacığı hazırlayacağım. Hastamın yemeğini yedireceğim. Koşturmacalar devam ediyor. Nihayet üç buçuk kilometrelik yolumuzu bitirdik. Eve geldim. Daha sonra sularımı içeri çekip kedilerimin yemeğini verdim. Johnny Bey'in yemeğini verdim. Ve işte bu şekilde gül cacığını hazırlamaya koyuldum. Bu adeta vitamin kaynağı. Sağlıklı ve uzun yaşamak isteyenler bunu yesin arkadaşlar. Hemen sarımsağımı, soğanımı doğradım. Ve cacıklarımı da doğradıktan sonra bulgurumu, baharatlarımı, tuzumu, domatesimi attım. Daha sonra da köy yoğurdu, işte bu şekilde kaymaklı köy yoğurdunu Sarımsakla karıştırıp yemeğimi hazırlayıp üzerine döktüm. Afiyet olsun diyelim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı yaşamak için sağlıklı beslenmek lazım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.